Koşun bakalım hadi. Hadi koşun bakalım. Ay harika ya. Hadi bakalım önce kim? Önce kızlar mı gelecek, erkekler mi gelecek? Hadi bakalım. Koşun bakalım. Ay ay ya harikasınız ya. Vallahi süper. Ay süper. Kim kim kim? Ayşe Başkan harika. Ay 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 ay. Başka büyüyünce kim başkan olacak? Herkes. O herkes mi? Herkes mi başkan olacak?
Evet.
Başkan yardımcısı olacak kimse yok mu?
Ben. Ben.
Kim? Başkan yardımcısı da var mı?
Evet.
Kim? Sana sarılmadık mı? Gel gelin bakalım hadi.
Öğrencilerin arasına alabiliriz.
Ay gel bakalım gel. Hadi gidelim. Ama siz önce bir yemeklerinizi bitirin. Yediniz mi? Nasılsınız?
Sayenizde çok güzel.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Merhabalar herkese.
Miyiz acaba?
Tabii tabii gelin. Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler. Vallahi ekip güzel, kalabalık. Kaç kişiyiz böyle, harika. Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Emeklerinize sağlık. Ne kadar mutlu çocuklarımız. Tabii gel canım.
Sizi çok seviyorum.
Ay tabii tabii gel. Tamam mı canım?
Bitti.
Ya sen ne tatlısın ya. Şöyle ben biraz oturayım.
Bitti.
Tabii gel canım. Kim? Sen beğendin.
Tamam, buyurun başkanım.
Beğenen var mı bunu? Kim ister?
Ben.
Al bakalım. Bunu kim ister?
Ben.
Al bakalım. Bunu kim ister? Çok güzel.
Ben.
Sen al canım. Al. Gel. Al bakalım. Aa, bu da hemşire. Kim ister hemşire doktor?
De kardeşine.
Bak şu uçak.
Hah, bunu kardeşine götür, oldu mu?
Ben. Ben.
Bravo. Sizler de sağ olun.
Vur elini ayağına, eğil kalk hadi hızlıca, eğil kalk hadi hızlıca.
Ördek gibi yürü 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 yürü.